Paco abi. Oo abi kendine gelmişsin bakıyorum. Ya hiç sorma, yavaşlattı Ali beni ya. Abi ne yapıyoruz? Normal anlatımlarla izliyoruz şimdi o soruları. Haydi izleyelim. Evet güzel insanlar. Hızlı çektiğimiz videoların anlatım videolarına geldik ama bunlar da diğer videolara göre daha hızlı olacak. Tapa oyununun kurallarını size zaten uzun videolarda anlatmıştık. Onları inceleyin, sonrasında buraya gelin. Çünkü bizim yaptığımız şey hızlı videolarda hangi yolu takip ettiğimizle alakalı. Soruyu Grandmaster Puzzles'ta Muratcan Tonta hazırlamış yedi yirmi dört temasıyla. Şimdi bakın yedinin yedi tane karalı yeri var. Hızlı çözerken çizgi çizdim. Biz zamandan kazanmak için çizgi çiziyoruz genelde. iki dört olduğu için bu olmalı. iki dört kuralından dolayı burada olmaz. iki dörtten dolayı burada kesinlikle bir tane var. birden dolayı burada olmaz, yoksa çıkamaz. bir iki varsa burada kesin olmalı ve burada kesin olmalı. Başka ihtimali yok. O zaman bir çıktı. Bu buradan bağlanacak ya da buradan bağlanacak. Bunu sonrasında göreceğiz. Burada yedi, e, yedi ve iki dört yerleri var. Onları da çizelim. Çizdik. Boş olmalı, boş olmalı. Burası iki dört bitti. Aynı şekilde yediyi çizdim. Hop, buradaki iki dörtler bitti. Şurada bir iki ikilik kuralı var. Şurada iki, pardon, bir birim uzamalı, uzadı, gitti. Burada yok. Şimdi şöyle bir şey var, oraya geçmeden evvel ama geçebilirim. bir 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 olduğu için burada olamaz. Yoksa çıkamaz. Burada olamaz. Yoksa çıkamaz. Burada olamaz. Yoksa çıkamaz. Mutlaka bir tane bir burada olmalı. Ama altta olamaz. iki birim olur. Demek ki biri buradan geldi. Ortada olamaz. Biri böyle böyle oldu. Bakın bu iki birim olursa buradan çıkamaz. Bu olmadı. Demek ki bu iki birim. Burası boş. Buradan geldi ve birleşti. Şimdi şu tarafı halletmemiz lazım. Bir burada olamaz. Tamam. Şu üç üç olayı var. Şimdi üç üçte bir tane boşluk oluyor. Şu ikisinden birinde mutlaka boşluk var. Çünkü iki ikilik kuralından dolayı. üç üç simetrik bir ipucu. Burada boşluk varsa şu ikisinden birinde olmalı. O halde şu iki tanesi karalı. O zaman iki ikinin diğerini bulduk. Bu böyle olmalı. Bu böyle olmalı. Birleşti. Bu karalı yer buradan gitmeli, bir yere bağlanmalı. Tek bağlanabileceği yer şurası. Geçtiği yer de burası. ikinin ikisini bulduk. Bu böyle gitti. O zaman burası bir oldu. Şu anda benim karalı yapım bu. Ee, bu şuradaki parça diğer parçayla birleşmeli. Bu buradan gelemez. Çünkü bu buradan gelirse iki oldu. Burası kapalı oluyor. Demek ki buradan gelmeli. Boş oldu. Bir birim çıktı. Böyle oldu ve böyle oldu. Karalayayım daha rahat görün diye. Biz işte tapayı çözerken zamana karşı ya da bir yarışmada çözerken bu şekilde çizgi mantığında çözüyoruz. Bir sürü şey kullanıyoruz çözerken bildiğimiz yöntemleri ama bunları oturup da bıdı bıdı öyle olursa bu böyle olur, bu böyle olursa şöyle olur diye düşünmüyoruz. Çünkü zamana karşı yarışıyoruz, yarışıyoruz. Bir sürü rakibimiz var. O rakipler de bizden daha fazla puan almaya çalışıyorlar. Yaptığımız tam olarak bu. Biz size videolarda hep bunun anlatılabilir versiyonunu anlatıyoruz efendim. İşte bakın tapayı öyle çözdüm. Bu şekilde de anlattım.
Daha bu neymiş diye öğrenmek istiyorsanız uzun videoları dinleyin. Görüşmek üzere.